İşte geldim yine bu yumurcakların evine. Ha, yoklar burada.
Uh-oh.
Onlara harika bir sürprizim var. Hazır mısınız çocuklar? Durun şuraya getireyim. Görün bakalım. Çok beğeneceğinize eminim bu oyunumu. Şimdi Karan'ın en sevdiği şey geliyor buraya. Hazır mısınız? Bir ve iki ve üç. İşte geldi. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın, bu Karan'ın en sevdiği ozmo çikolata. Şimdi ben bunu sihirleyeceğim ve Karan'ın göreceği bir yere koyacağım. Karan bunu yediğinde de benim eğlencem başlayacak.
Uh-oh.
Şimdi bunu sihirleyelim. Dur bakalım şurada. Şöyle dön. Heh. Şimdi Karan bunu yediği zaman benim düşündüğüm hayvanlara dönüşecek. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım. O zaman sihrimizi yapıyorum. Hop, işte oldu. Artık bu sihirli bir çikolata. Şimdi bunu Karan'ın göreceği bir yere koyayım.
Uh-oh.
Bulduğu zaman da eğlencemize bakalım çocuklar. Durun görünmez olayım da şunu bir saklayayım. Hop. Artık görünmezim. Gidip bunu onun görebileceği bir yere koyacağım. Evet, şimdi bunu bakayım buradalar mı? Ha, burada da yoklar galiba. Bakayım. Evet, evet yoklar. Şimdi bunu Karan'ın göreceği bir yere koyacağım. Ve bulduğu zaman yiyecek. Karan nerede en çok geziyor? Tabii ki emziğinin yanında. Bunu da böyle koyalım. Bulsun da yesin. <laughs> Artık ben kaybolayım. Görüşürüz çocuklar.
Karan anneciğim neredesin? Aa, burada yok. Salonda mı acaba? Gidip bir de salona bakalım. Karan neredesin? Anneciğim burada mısın? Aa, burada da yok. Nerede bu çocuk ya? Karan balkona mı çıktı acaba? Karan neredesin? Aa, burada mısın? Gel. Ne yapıyorsun?
Ben oturuyordum.
İyi yapıyordum. Ben seni her yerde aradım anneciğim ya. Niye haber vermiyorsun balkona çıktığını ya? Her yerde seni aradım. Aa, çikolata var. Sen mi getirdin onu? Yine mi abur cubur getirdin Karan?
Hayır,
Nereden çıktı bu çikolata? Babam mı getirdi acaba?
Hırsız geldi.
Hırsız mı geldi? Anneciğim hırsız gelse çalar. Yerine yenisini mi koyar ya? Kesin baban sana sürpriz yapmak için getirmiş. Baksana emziğinin yanına koymuş değil mi Karan?
Evet.
Ay hem de en sevdiği Karan'ın. Bunu bilse bilse babam ve Arel bilir değil mi anneciğim senin en sevdiğin çikolatayı?
Bakın ben neye dönüşüm?
Ne?
Bakın açar mısın?
Hadi yiyelim mi? Açarım tabii ki, getir. Bunda bir şey olduğunu düşünmüyorum çünkü.
Ben, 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 ben da çikolata.
Evet, emilecek çikolata. Senin en sevdiğin çikolatayı bilen çok az kişi var. Ay açamadım anneciğim, dur bir dakika.
Nasıl atıyorsun?
<laughs> Böyle açıyorum. Kedini de hiç yanından ayırmıyorsun Karancığım. Ay açamadım bir türlü çocuklar.
Bak, at, ben, ben kapağını aç.
Çevir. Evet açtım. Al bakalım, açtım. Çok yeme ama, tamam mı anneciğim?
Arama sıkıyor.
Tamam, ağzına sıkacaksın tabii ki. <laughs> Şuna bakın, Karan'ın en sevdiği çikolata. Karan bunu yemeyi çok seviyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Oo, arabasıyla yiyecek galiba. Gezerek mi yiyeceksin Karan?
Anne arabama.
Arabanla yiyeceksin. Tamam anneciğim, hadi bakalım güzelce ye, tamam mı? Karan? Karan bu ne anneciğim, eşeğe dönüştün.
Uh-oh.
Karancığım ya, sihirliymiş bu. Bunu baban getirmemiş galiba Karan. Anneciğim beni duyuyor musun? Karan. Ay eşeğe dönüşünce galiba konuşamıyor artık. Karan anneciğim. Of ya, şuna bakın, arabanın üstündeydi, bir anda yere yığıldı ve eşek oldu. Çikolatası bile yerde kaldı. Karan nasıl dans ediyorsun anneciğim, beni duymuyor musun? Karancığım. Of duymuyor bu beni ya. Bu bu hale nasıl geldi acaba? Karan bir eşeğe dönüştü arkadaşlar. Bunu yine bize kötülük yapmak isteyen birisi yapmış ama kim? Oo, çikolatayı alınca büyüdü sanki birazcık ya arkadaşlar. İster misin, ister misin? Vermeyeceğim ki, vermeyeceğim ki. Neyse durun, benim çok iyi bir fikrim var. Ben şimdi bunu kapının önüne atacağım. Belki döndüğüm zaman Karan kendine gelmiş olur arkadaşlar. Denemem lazım. Yoksa Karan hep böyle eşek olarak kalacak ya. Şuna bakın, arabası kaldı. Karan eşeğe dönüştü. Benim gidip hemen bu çikolatadan kurtulmam lazım. Bekle beni burada Karancığım, hemen geliyorum. Anneciğim düzeldin ya ama hala zıplıyorsun, dans ediyorsun ya. Anneciğim sen eşeğe dönüştün biliyor musun Karan?
Ben biraz çikolatayı yedim.
Anneciğim yine kesin sihirliymiş o ya.
Yaptı yaptı.
Bence de kesin bunu cadı yaptı Karan. Çikolatayı atınca kurtuldum anneciğim ama çok dans ettim biliyor musun? Neyse şimdi iyisin, düzeldin değil mi Karancığım? Ha, iyi misin anneciğim? Tamam, bu ya her seferinde dışarıdan gelen bilmediğimiz şeyi yemeyeceğiz diyoruz. Bulunca yine yiyoruz anneciğim. Cadı nereden öğrendi acaba senin en sevdiğin çikolatayı? Yaramaz cadı. Onu bulunca mahvedeceğim anneciğim ben.
Ben ona, ben ona hapis attılar.
Evet, bence de o hapse atılmayı hak ediyor gerçekten arkadaşlar. Neyse, Karan'ı kendine getirdiğimize göre videoyu sonlandırabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.